Merhaba YouTube arkadaşlarım. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sizlere ünlü oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Hazal Subaşı'nın en son paylaştığı fotoları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Buyurun izleyin. Kanalımızı desteklemeyi lütfen unutmayın. İzlemede kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Yorum ve fikirleriniz her zaman bizim için çok önemli arkadaşlar. Hoşça kalın.